Eski eşi Feyza Aktan'a şiddet uyguladığı iddiasıyla yargılandığı davadan beraat eden ve Aktan'ı affettiğini söyleyen Özcan Deniz, kendisinden 23 yaş küçük sevgilisi Samar Dadgar'a evlenme teklifi etti. Tek taş yüzüğünü Instagram hesabından paylaşan Dadgar, "Hediye gibi geldin, hoş geldin" ifadelerini kullandı. 49 yaşındaki şarkıcı Özcan Deniz'in eski eşi Feyza Aktan'ı darp ettiği iddiasıyla bir yıla kadar hapis sistemiyle yargılandığı davada mahkeme Özcan Deniz'in beraatına karar verdi. 8 Mart'ta bir mekanda sahneye çıkan Özcan Deniz, yaşananların ardından Feyza Aktan'ı affettiğini söyledi. Uzun süredir 26 yaşındaki modacı Samar Dadgar'la aşk yaşayan Özcan Deniz'den sürpriz bir hamle geldi. Özcan Deniz'le aşk yaşayan Dadgar, sosyal medya hesabından tek taş yüzükle fotoğrafını paylaşarak evlilik teklifi aldığını müjdeledi. Özcan Deniz'le bu zamana kadar çekilmiş romantik anlarını bir video haline getiren modacı, "Hediye gibi geldin, hoş geldin" yazarak Özcan Deniz'i etiketledi. Genç modacının paylaşımını yorumlara sınırlaması da dikkatlerden kaçmadı. Özcan Deniz ise sevgilisinin paylaşımına sessiz kaldı. Feyza Aktan'dan sonra Samar Dadgar'la aşk yaşamaya başlayan Özcan Deniz'in annesinden veto yediği ileri sürülmüştü. Oğluyla yaşadığı evden ayrılan anne Deniz'in bu ilişkiye rızam yok dediği söylenmişti.